Ramazan ayı tüm İslam dünyasında olduğu gibi küçük bir köyde de sabır, dayanışma ve manevi bir arınma zamanıydı. Her Ramazan gecesi olduğu gibi bu gece de bir evin penceresinden ilk ışıklar süzülen, sabah hazırlanan köyde huzurlu bir sessizlik vardı. Havanın serinliğine rağmen evin içinde neşeli bir koşturmaca vardı. Aile üyeleri Ramazan'ın bu kutlu gününü en iyi şekilde geçirebilmek için geceye erken uyuyarak geçirmişlerdi. Erken kalkancılar sabah namazına hazırlanacak ve sonra sahur yapacaklardı. Her şey tam olmalıydı. Bu hikayenin kahramanı Küçük Elif. Bu sene ilk kez oruç tutacak olmanın heyecanını yaşıyordu. Her Ramazan ayında sahura kalkmak, oruç tutmak ve iftar saatini sabırla beklemek Elif'in her yıl gördüğü bir rutindi. Ancak bu yıl farklıydı. Çünkü Elif artık büyümüştü ve oruç tutmanın tam zamanı geldiğine inanıyordu. Annesi ve babası ona her yıl orucun ve Ramazan'ın gerçek anlamını anlatırlardı. Sahurda birlikte yedikleri yemekler Ramazan'ın diğer Ramazanlardaki göre daha anlamlıydı. Yalnızca yemek değil, oruç tutma süreci, sabır ve şükürle geçen o zamanlar bir ailenin bir araya geldiği birlikteliği güçlü bir şekilde yaşadığı anlar oluyordu. Elif bu sene ilk kez o öğünlere katılacak, büyüklerden daha çok şey öğrenecekti. Gecenin derin sessizliğinde Elif bir anda annesinin yumuşak sesini duydu. Elif, yavrum, uyan, sahura kalkalım. Annesi odasının kapısına hafifçe aralayarak içeriye girdi. Pencereyi açtı. Sabahın erken saatlerindeki serin havayı içeriye alırken geceye geride bırakıp Ramazan'ın yeni bir gününe başlıyordu. Elif gözlerini avuşturdu ve bir an sonra yatağından kalktı. İlk kez sahura kalkıyordu ve her şey o kadar heyecan vericiydi ki yatağından kalkar kalkmaz derin bir nefes aldı.
Sahur vakti sadece yemek yemekle geçirecek bir zaman dilimi değildi. Ramazan'da sahur bir anlam taşıyan bir öğündü. Elif başını kaldırıp mutfağa doğru yöneldi. Babası mutfakta hızlıca hareket ediyor, sabah namazına yetişebilmek için hazırlıklarını yapıyordu. Annesi de sofrayı son dokunuşlar yaparak taze ekmekler, zeytinyağlar ve peynirler yerleştiriyordu. Mutfağın köşesinde mis gibi kokular yükseliyordu. Elif bir an gözlerini kapadı, bu kokuları olan alışkanlığını hissetti. Her yıl Ramazan'da sahur sofraları böyle hazırlanır. İşte bu yüzden bu anlar çok özel ve değerli olurdu. Babası mutfaktan çıkan sıcak yemeklerinin kokusunu takip ederek sofraya oturacakları zamanı geldiğini anladı. Yavaşça masanın etrafında yerleri aldılar. Elif sofrada annesinin yanında oturmuş, sabahın bu sessizliğinde bir yandan Ramazan'ın derin anlamını daha çok hissediyordu. Sahurda her şeyin tadı bambaşka diye düşündü. Bu yüzden yemek sadece bir karın doyurma aracı değil, manevi bir hazırlık süreciydi. "Gel yavrum," dedi babası gülümseyerek. "Sahur Ramazan'ın kalbi gibidir. Ne kadar hazırlıklı olursak orucumuz o kadar bereketli olur." Elif babasının sözlerini düşündü. Gerçekten de Ramazan'da her şeyin daha değerli olduğunu hissediyordu. İnsanın kalbi oruç tutarken bir yandan temizleniyor, bir yandan sabırla büyüyordu. Babası kahvaltıyı başlamadan önce her zaman olduğu gibi Ramazan'ın anlamı anlatmaya başladı. Sahurda yemek yemek, oruç tutmak için en önemli adımdır. Ama unutma ki asıl oruç yalnızca aç kalmak değildir. Kalbinin ne kadar temiz olduğunu göstermektedir. Her oruç bir nevi kalp arınmasıdır. Allah'a yakınlaşma zamanıdır. Elif babasının bu sözleriyle derin bir düşünceye daldı. O zaman ben de kalbimi temizlemeliyim diye geçirdi içinden. Bütün bunlar olurken annesi bir yandan sofraya sıcak çay koyuyor, bir yandan da Elif'in oruç tutmaya nasıl hazır olduğunu gözlemliyordu. Bu sahurda sadece yemek değil, aynı zamanda Elif'in ruhunun olgunlaşmasını da izliyordu.
Elif bir lokma ekmek alarak annesine dönüp "Sahurda yemek yemek gerçekten çok önemli mi?" diye sordu. Babası gülerek, annesi yavaşça cevap verdi. "Evet yavrum. Sahur Allah'ın bize verdiği en güzel nimetlerinden biridir. O, o yüzden bu vakti iyi değerlendirmeliyiz. Sahurda yapılan bir lokma orucunun gücünü artırır." Sahur sofraları sadece mideleri değil, kalplere de doyurur. Elif sofrada bir süre sessizce yedi. İçinde farklı bir huzur vardı. Bu yıl Ramazan çok farklıydı. Çünkü ilk kız oruç tutmaya başlayacaktı. Yavaşça sofradan kalkıp namazlarını kılmaya yöneldiler. Babası, annesi ve Elif'le birlikte sabah namazını kıldılar. Namazın sonunda Elif gözlerini kapatıp dua etti. Ya Rabbim, bana sabır ver. Bu ayı en iyi şekilde geçirmemi sağla. İçindeki huzur ona güç veriyordu. Her geçen gün orucun Elif'in ruhunu daha da besliyor, ona sabrın ne kadar değerli olduğunu öğretiyordu. O gün boyunca Elif kendisini daha fazla manevi olarak hissediyor, Ramazan'ın ne kadar önemli bir zaman dilimi olduğunu daha derinden öğreniyordu. Sahurdan sonra günün ilk ışıkları yavaşça köyün üzerinde düşerken Elif bir şey daha fark etti. Ramazan sadece bir oruç tutma zamanı değil, bir araya gelme, yardımlaşma ve sabırla büyüme zamanıdır. Sahur bu yolculuğun en önemli adımlarından biriydi. Ve o gün Elif içindeki büyümeyi hissederek oruç tutmaya başladı. Sahurun o sıcak ve huzurlu anı tüm Ramazan boyunca kalbinde taşıdığı özel bir an olarak kalacaktı. Ramazan'ın her günü Elif'i için yeni bir derslerle doluydu. Sahur sadece bir yemek zamanı değil, aynı zamanda kalbin temizlendiği, sabrın güçlendiği bir andı. Elif ilk sahurunu yaparken Ramazan'ın gerçek anlamını daha derinden hissetti. Ailesiyle birlikte olmak, birlikte yemek yemek, sabah namazı kılmak, bütün bu anıları huzur içinde geçirebilmek ona hayatın en değerli anıları bu sadıkla gizli olduğunu öğrendi.
Ramazan boyunca oruç tutmak sadece acıklıkla değil, sabırla, şükürle ve Allah'a yakınlaşmayla ilgili bir süreçti. Elif her geçen gün sahurun ve orucun ruhunu daha fazla yaklaşarak bu manevi yolculuğunu daha derin bir şekilde keşfetmeye başladı. O sadece bedenen oruç tutmakla kalmayacak, ruhunun arınmasına dikkat edecekti. Sahur bir araya gelmenin, paylaşmanın ve dua etmenin gücüne gösterdi. Her sahur bir ailenin birbirine daha da yakınlaştığı, manevi bağların güçlendiği, bir yandan sabırla, bir yandan şükürle dua bir vakitti. Elif için Ramazan sadece bir ay değil, hayatın değer katacak bir deneyimdi. Bu hikayeden alınacak dersler. bir. Sabır ve şükür. Sahur, orucun hazırlık aşaması olsa da aynı zamanda sabrın ve şükrün önemini hatırlatan bir vakittir. Oruç tutmak sadece açıklıkla başa çıkmak değil, aynı zamanda sabırlı olmaya, sabırla beklemeye, şükretmeye ve Allah'a yakınlaşmaya öğretir. iki. Aile ilişkileri ve paylaşma. Sahurda aile üyelerinin bir araya gelmesi hem bedensel hem de manevi açıdan değerli bir paylaşımdır. Aile bu özel zamanda birbirine daha da yakınlaşır, sevgilerini ve desteklerini gösterirdi. üç. Ruhsal temizlik ve manevi arınma. Ramazan, oruç tutmak ve dua etmekle birlikte insanın ruhunu arınması yardımcı olur. Sahurda yenilen her lokma kalbin temizlenmesini ve ruhsal arınmaya katkı sağlar. dört. İbadet ve düzenli olma. Sahurda Allah'a olan yakınlık ve ibadet, kişinin günün geri kalanında da düzenli ve olgunlaşmış bir şekilde geçirmesine yardımcı olur. Düzenli bir yaşam, manevi ve fiziksel sağlığı besler. beş. Günlük hayatın manevi boyutları. Sahur, hayatın günlük akışından küçük ama çok değerli anahtarlar bize hatırlatıyor. Bu anlar bir insanın manevi yolculuğunda en büyük öğretmenlerinden biridir. Sahur sadece yemek yemekle değil, bir araya gelerek, dua ederek, sabırla geçirdiğimiz bir anla büyür. Elif her gün oruç tutarak sadece bedensel değil, ruhsal bir yolculuğa da çıktığının farkına vardı. Ve her sahur bir önceki günden daha değerli, daha anlamlıydı. Ramazan ayı bir ömre bedel bir Ramazan dilimiydi ve her sahur bu Ramazan'ın en özel anlarından birini oluşturuyordu.